Evet Şahin abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Dünden beri buradasın abi.
Evet.
Seninle pek fazla şey yapamadım, sohbet edemedik ama biliyorsun iyi abi kardeş ilişkimiz var seninle.
Aynen. Aynen.
Dün otuz tane yeni makine salona ilave oldu. Onlarla uğraşmaktan bayağı bir vakit bulup yanına gelemedim.
Evet. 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 Gördüm, koşturmalarınızı gördüm, evet.
Bugün seni görmüşken hem selam vereyim hem de bu İstanbul'daki arkadaşlara da selam gönderelim dedim.
Evet.
Evet, neydi o İstanbul'daki arkadaşların isimleri?
Gökhan, Efe, Akın.
Gökhan, Efe Akın, güzel üçlü. Fe-, Ali Feyyaz, Rıza gibi oldu değil mi?
Evet. Evet, evet.
İnşallah Beşiktaşlı değillerdir.
Yok. Fenerbahçeliler.
Fenerbahçeliler değil mi? Evet.
Fenerbahçeliler.
Kardeşlerim benim ya.
Evet. Onları da getireceğiz. Onlar da hızlı oynuyorlar.
Ha, onlar da hızlı oynuyorlar.
Onlar da hızlı.
E, Fenerbahçeli ise oynarlar yani.
Evet. <laughs> Evet.
Neyse onların şansına da artık biraz kazanalım bari.
Evet. Bugün biraz istemiyor sanki.
Dün istedi mi?
Bir gün önce istemişti, evet.
Ha, bir gün önce istedi. Dönüş ne zaman?
Evet, evet. Yarın.
Ablam hoş geldin. Nasıl?
Barney'nin annesini getirdim.
Ha, merhaba, hoş geldiniz.
Dayanamadım. Yeni monte edilen makineler
Evet, şu arka taraftakilerin hepsi yeni. Yeni açtık ha.
kaç veriyorlar şimdi?
iki lira. Ha?
Aa, çok iyi. Görüşürüz.
Görüşürüz, gelirim yanına abla.
Evet, kısa zamanda bekliyoruz onları da buraya.
Evet, kısa zamanda onları da alacağız buraya.
İnşallah.
Ama sen kazan da bari kazanmanın hazıyla gelsinler.
Evet, inşallah. İnşallah.
Biraz önce bir çekim yaptım Şahin abi. on altı dakika. Yemin ederim böyle bir ter modeli yok. Acayip terledim. yirmi beş bin liradan.
Evet.
Bilahare bir konu var, görüşeceğiz Bülent Bey.
Beşe.
Aha, Ahmet abi de geldi.
Eyvah.
Milli felaket.
<laughs> Eyvah.
Tabii canım, hemen geliyorum.
Bitir çekimini, yanıma gel.
Geliyorum abi. Canım benim.
Nasıl, nasıl istersen Ahmet abi. <laughs>
Milli deli.
Evet, evet, evet. Bir de yanıma gel. Bir tane kızıl bir bayan vardı. Neydi o? Kızıl.
Hangisi? Dilek mi?
Ağzından kaçıyordu ha direkt.
Dilek.
Yok mu?
Buradan Dilek'e de selam gönderelim. Dilek Hanım bak seni soruyorlar. Allah.
Evet, ben sordum vallahi.
Taliplilerin çoğalıyor Dilekçim. Ona göre.
Bu kırk yok. Bu
O gelir. Geç, geçenlerde gelmişti o.
dün vardı bir tane benim yanımda, acaba o mu? Olabilir mi acaba?
Yok ya, dün yoktu burada.
Yok muydu?
Ya.
Oyun mu değiştireceğim? Ne yapsam acaba? Bu ne ya?
Ha.
Vallahi bugün herhalde benim kabul günüm. Bunda da bir şey kazanamazsak ben bugün çekmeyi bırakacağım artık yani.
Seninle ilgisi yok ya. Makinenin, makineler iş vermek istemiyor. on sekiz bin lirayı on dakikada, on dakika sürmedi.
Ha, sen de izliyordun arkada, gördün de.
Korktum yani. On Evet, evet.
Hey, sen de gördün yani. Böyle bir şey, bir şey olamaz ya.
Evet ya. Şuraya bak. Hakikaten enteresan. Şuraya bak arkadaş.
Ha, sonrasında biraz toparladı mı? E, biz kapattıktan sonra biraz toparladı da ne oldu? Devam ediyor zaten.
Ay. Sen İstanbul'a gelemiyorsun tabii.
Efendim abi?
İstanbul'a gelemiyorsun.
İstanbul'a geleceğim abi.
Geleceğim mi?
İstanbul'a e, şeye geleceğim.
İnşallah.
Fenerbahçe Avrupa Kupası maçlarından bir tanesine geleceğim.
İnşallah. Bilet, bilet ver sana
Bilette sıkıntı yok abi hiç.
yok mu?
Ya, yok yok sıkıntı yok Allah aşkına.
Tamam.
Hadi ya şunu devam ettir de biraz şu iki yüz T L'nin üstüne çıksın bari.
Bize şey, evet ya. Evet. Hiç dolar falan da vermiyor. Hiç abi dolar molar yok.
Oyun değiştir. Şu otuz T L'ye de oyun değiştir. Başka bir oyun oynayalım Şahin abi. Altılı yonca yok mu orada? Var. Al işte. Burning bir alttaki.
Değil mi?
Evet abi. beş line normalde.
Ha.
Tamam.
İyi mi? Böyle mi? Böyle mi oynuyoruz?
İyi böyle, böyle oynayalım. otuz liramız var zaten.
Evet. Ali Bey'in oyunu mu? Fark etmez, Ali abinin oyunu değil mi bu?
He, Ali abinin oyunu. O bunun kırkını oynuyor ama bunun beşi de çok güzel.
Evet.
Yolu az olduğu için normal bir şey verse ikramiye ödemeleri yüksek ama.
Bak ya.
Bak ya. Neyse. Şahin abi sen de mi şanssızlık, ben de mi bilemedim ama bu benim ikinci şanssızlık çekimim ama yapacak bir şey yok.
Evet. Evet. Ben de. Ben, ben de Bülent abi.
Buradan İstanbul'a da selam. Sen de şansın bol olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Kazandığın zaman çekeriz artık.
Teşekkür ederim. Tamam.
Görüşürüz abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.